Merhaba arkadaşlar, ebu T V'ye hoş geldiniz. Bugün altı renk oyun hamuru ve minik bir saksı aldım. Şöyle pembiş küçük bir saksı. Oyun hamurlarımın rengi sarı, siyah, kahverengi, beyaz, mavi ve turuncu. Bugün bu saksıya oyun hamuruyla papatya yapacağım. Hadi başlayalım. Olan hamurla papatyanın sarı kısmını yapacağız. Şunu bir açalım. Şöyle küçük bir parça koparalım. Biraz daha alalım. Önce elimizle yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra şekli bu şekilde oluyor ve baş parmağımızla bastırıyoruz. Kenarlarını düzlüyoruz. Şeklimizi verdikten sonra yapraklarını yapmaya başlayabiliriz. Şimdi beyaz hamurumuzdan yapraklarını yapacağız papatyanın. Hamurumuzu açalım. Şöyle küçük bir parça alalım. Hamurumuzu da kapatalım ağzını. Kurumasın. Şöyle minik bir parça alıyoruz. Bunu yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra bir kere daha uzunlamasına yuvarlıyoruz. Eşit bir şekilde. Daha sonra baş parmağımızla bastırıyoruz. Şöyle yanlardan biraz daraltıyoruz.
Bildiğin yaprak oldu.
Evet, papatyamızı tamamlamak için devam ediyoruz. Yine aynı şekilde yuvarlıyoruz. Şöyle düzeltelim. Baş parmağımızla bastırıyoruz. Yanlardan daraltıyoruz.
Arkadaşlar boylarının bir önemi yok. Çünkü papatyaların da doğadaki hali o şekilde. Yaprakları büyüklü ve küçüklü. Şöyle aralara da koyalım ki doğal görünümlü bir papatyamız olsun. Biraz daha beyaz hamur alalım. Hamurlarla oynarken arkadaşlar hamurların ağzını açık bırakmayın. Çünkü çok çabuk kuruyor. Yapısı bozuluyor. Bu biraz büyük olabilir. Bir parça koparalım. Yine aynı şekilde yuvarlayıp parmağımızla bastırıyoruz. Yanlardan biraz sıkıştırıyoruz. Şeklini daha iyi vermek için. Şuralarını, yani yapıştıracağımız kısımları biraz daha dar yapabiliriz. Yukarısı geniş, aşağısı biraz daha dar ki daha doğal bir papatya görünümünü elde etsin. Şöyle yapıştıralım. Biz bugün papatyamızı dışarıda yapıyoruz arkadaşlar, açık alanda. Siz de dışarı çıkarken yanınıza oyun hamurlarınızı alıp bu şekilde etkinlikler yapabilirsiniz. Şu an yağmur yağıyor ve biz ağacın altına saklandık. Siz de doğada bu şekilde vakit geçirebilirsiniz. Papatyanın yaprağı için hala devam ediyoruz yapmaya. Büyüklü küçüklü yapraklar yapıyoruz. Buralarını biraz daha dar, buralarını biraz daha geniş yapıyoruz ki daha doğal bir papatyamız olsun.
Yine bir parça beyaz bir hamur aldık. Elimizde yuvarlıyoruz. Sonra bir daha. Yuvarladığımız bu hamurun üzerine şöyle parmağımızla bastırıyoruz. Yaprak görüntüsü vermek için. Yanlardan daraltıyoruz, sıkıştırıyoruz hamuru. Papatyamız neredeyse bitmek üzere. Boşluklar kaldı. Bence boşlukları da dolduralım ki daha doğal görünümlü bir papatyamız olsun.
Deniz yıldızına da benzedi biraz.
Evet, güzel oldu. Yağmurun altında papatya yapmak çok keyifli bence. Arkadaşlar ıslanmıyoruz, merak etmeyin. Kocaman bir ağaç var, o bizi koruyor. Yaprakları o kadar büyük ki su bile değmiyor kafamıza. Yine bir parça hamur aldık. Şeklini veriyoruz. Parmağımızla bastırıyoruz. Boşluklarımız bitene kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Doğada hiç sıkılmadan eğlenerek yapabiliyoruz bu işlemi. Yine aynı şekilde yaprak şekli veriyoruz. Elimizle bastırıyoruz. Boşluklarımızı dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi sırayı tamamlıyoruz. Arkadaşlar, papatyamızın yapraklarını tamamladık. Gördüğünüz gibi bütün sırayı doldurduk. Hiç boşluk kalmayacak şekilde ki doğal gözüksün diye. Şimdi papatyamızı ters çevireceğiz ve bakalım nasıl olmuş.
Evet, çok tatlış mı tatlış bir papatya olmuş ve bu doğaya çok yakışmış. Evet arkadaşlar, bu pembiş saksıya şimdi oyun hamurundan toprak yapacağım. Kahverengi alalım. Şöyle bütün oyun hamurlarını elimize alalım çünkü bütün saksıyı tamamlayacak diye düşünüyorum. Şöyle iki parçaya bölelim. Çok tatlış oldu. Şöyle iyice bastıralım. Evet arkadaşlar, toprağımı saksıya doldurdum. Daha doğrusu oyun hamurundan yaptım toprağımı. Şimdi yerden bir tane, evet şu parça olabilir. Toprak görüntüsü vermek için, daha doğal olması için şöyle batırıp çıkartacağım çubuğumu. Eşeleyeceğim yani.
Bunun için kalem falan da kullanılabilir.
Kalem de olabilir. Biz doğada olduğumuz için şu anda bunu bulduk, bu parçayı. Biraz cupcake'e mi benzedi ne? Şimdi daha iyi oldu bence.
Aynen, biraz keke benzedi.
Değil mi? Cupcake'e benzedi. Şöyle biraz süslesek. Ne de olsa hayal dünyası. Herkes bir şeye benzetiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi papatyamı toprağa dikeceğim. Daha doğrusu saksıma dikeceğim ama bu ağaç parçası bunu taşır mı bilmiyorum. Deneyelim. Şöyle alttan bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an doğada olduğumuz için doğadan bir ağaç parçası buldum. Papatyamı toprağıma bu şekilde tutturdum.
Gördüğünüz gibi çok tatlış oldu. Siz de yapmış olduğunuz etkinlikleri yorumlarda be- belirtirseniz sevinirim. Oyun hamurlarından siz de çiçekler yapabilirsiniz. İstediğiniz çiçekleri. Oyun hamurunuz yoksa kilden de yapabilirsiniz. Kili renklendirebilirsiniz. Oyun hamurundan hayvan figürleri de yapabilirsiniz. Fil yapabilirsiniz. Ayı yapabilirsiniz. Tavşan yapabilirsiniz. Ben de bir sonraki videomda oyun hamurlarından bunu deneyeceğim. Kilden de yapabiliriz hatta. Kurutarak da güzel olur. Kilden yapıp kurutursak, renklendirirsek kili. Siz de yapmış olduğunuz yorumlarda oyun hamurlarından neler yaptığınızı belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, yapmış olduğunuz bu figürleri daha uzun süre kullanabilmek için çiçekleri, hayvan figürlerini vesaire artık ne yaptıysanız bunları daha uzun ömürlü tutabilmek için hobi evlerinde vernikler var. Vernikleri sıkabilirsiniz bu şekilde yaptıktan sonra. Vernikledikten sonra daha uzun ömürlü olur ve rengi daha da canlı olur. Parlak gözükür ve daha uzun ömürlü olur. Evet, bu etkinliğimi de burada sonlandırıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.